Askeri Malzemeci.com.tr'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size 24'lü Karacı yazlık setimizin içeriğinden bahsedeceğim. Şimdi içinde neler var detaylı bir şekilde anlatalım. Öncelikle 24 adet fanila oluyor arkadaşlar. Bakın 12 burada, 12 de burada. Toplam 24 adet haki fanila. 24 adet bu şekilde don, 12 bir poşette oluyor. 12 bir poşette. Toplam 24 adet don, haki don ve 24 adet de bu şekilde çorap oluyor arkadaşlar. Bir tanesinde 12 tane oluyor. Şu şekilde bakın ekrana sığmıyor. Bu kadar çok giyim malzemesi geliyor. Yani kullanat yapabiliyorsunuz rahatlıkla. 2 tane metal dolap askısı. Kirli ve temiz çamaşır torbaları. Bir tane de böyle çamaşır filesi gönderiyoruz. Bunların hepsi setin içeriğinde mevcut arkadaşlar. Bu seti alanlara bunların hepsi gelecek. Bir tane böyle kaliteli kesilebilir tabanlık gelecek. Bir tane böyle tıraş çantası gelecek. Mavi renk yastık kılıfı. Bir tane el yüz havlusu ve bir tane banyo havlusu. Bunların hepsi set içeriğinde mevcut. 24'lü Karacı yazlık set. Bir tane vatka. Bunu bot giydiğinizde topuk kısmını desteklemek için kullanıyorsunuz. Bu şekilde çengelli iğne. Bunu yatak yaparken kullanıyorsunuz. Kibrit kan taşı. Bunu yine aynı şekilde tıraş olduğunuzda eğer cildinizi keserseniz kanı durdurmak için kullanıyorsunuz. Bunu gece eğer daha böyle sessiz bir ortamda uyumak isteyenler olursa diye gece kullanabilirsiniz. Ayrıca atışlarda kullanabilirsiniz. Bu kulak tıkacı arkadaşlar. Küçük bu küçük böyle bir söküğünüz olursa diye bu şekilde bir dikiş seti koyuyoruz. Bot kilidi ve valiz kilidi. Ayak koku tozu. Bunu normal botunuza bir kere attığınızda sizi bir ay idare eder arkadaşlar. Ayak kokunuzu giderir. Bu şekilde yara bandı. Boyuna asmalı asker cüzdanı. Bu şekilde bir fırça, bot fırçası. Bot parlatıcı sünger. Bot boyası. Pişiklerde ve olası bir mantar, ayaklarınıza mantar olması durumunda kullanabileceğiniz pudra. Ve son olarak da bir tane sabun kutusu. 24'lü Karacı yazlık set siparişi verirseniz bunların hepsi, bakın kameraya sığmıyor. Bunların hepsi size gelecek arkadaşlar. Güvenli sipariş verebilirsiniz.